Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün GTA 5 yapacağız. Oyunu biraz inceledim. Daha önceden de oynamıştım. O yüzden yeni oyun diyelim şöyle. Eğer dediğim gibi tutarsa, yani izlenme oranı yüksek olursa hikaye modundan devam edeceğiz. Bölüm bölüm geçeceğiz. Biraz oynamıştım eskiden ama unutmuşum. Hep beraber tekrardan keşfedeceğiz. Duşları falan çok iyi bilmeyebilirim. GTA 5'i indirdim. 104 GB. Ya var ya, bir günde zor indi. İnternet berbat çünkü. Türkçe modunu kurdum. Direksiyonu falan kurdum. GTA 5'in içine bayağı bir sıkıntı çektim yani. Her şey sizin için biliyorsunuz. Şimdi yüklensin. Bir başlayalım, hatta başladı. Ne diyor? Kuzey Yankton 9 yıl önce. 9 yıl önce gittik.
Get down there! All right, everybody pays attention.
Teröristler.
No one gets hurt.
İlk karakterimiz bu zaten.
Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on! Ah, finally!
Evet, bankayı soyuyoruz galiba.
Let's go! Shut up! Shut the fuck up!
Evet, V ile geçiş yapabiliyormuşuz kameralarımıza.
Come on!
Güvenliğe git diyor.
Come on! Let's go!
Hands behind your back.
Come on, mister. We're giving you everything you want.
Don't even think about it.
I'll do it. I'll do it. Oh, God.
Get in there.
Sit tight! I'll handle the plastic!
Don't blow yourself up.
Evet, bunları öldüreceğiz galiba ya da rehineleri hareket etmek için silah üzerine doğrult diyor.
Listen up. Come on, let's go. Hurry!
Evet.
M, get these assholes in the closet!
What's he doing? He's gonna kill us in here. Leave us alone. We didn't do shit to you.
You! In the back!
Hadi ne yapıyoruz?
Come on!
Arka taraf hadi. Evet, paraları ver. Ver paraları.
All set! Phone it in!
Durum tamam, ara bakalım.
I'm making the call.
Nereden arıyoruz? Nasıl arıyoruz? Bombayı patlatmıyoruz. Telefonu kullan.
I know it's in your contact list.
Rehber olduğunu biliyorum. Kaç çevireceğiz?
Call already.
Evet, bomba aranıyor. Evet, bomba patladı.
All right, we gonna do this?
Huh? <laughs> Show me the money!
Slow and steady, T. Slow and steady.
Buradan mı giriyoruz?
Oh, there it is.
Oh, paraları toplayalım. Paralara ihtiyacımız olacak çünkü.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Oh.
Depends on how you look at it.
Çantaya doldurduk, hadi bakalım.
We're done here. Let's go.
Evet, şimdi burada işimiz bitti diyor.
Coming out, T!
Hadi bakalım.
Give it up! I got him!
Eyvah.
I saw your face. I remember you.
İfşa da olduk şimdi.
You forget 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them?
I've seen his eyes. He's crazy.
No one's crazy, I think. Be cool.
Well, that's right, pal.
Ya bir dakika, nasıl geçiyoruz?
I'm fucking crazy.
L tapla.
Oh, boy. All right, look, you want to live? Tell me you want to live. We work this out.
For sure I want to live. Tell me to put the gun down.
Ain't gonna happen, pal. Make a move.
Ha, alt taba basacağız.
I got all day.
Evet, tam kafadan.
You didn't have to do that.
Let's get going. There'll be time for grieving later.
Haydi.
Yeah, you got that right.
Haydi koş koş koş.
Come on.
Nereye saklanıyorduk? Neyle? Q'da. Heh.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Diğeri bombayı patlatıyor. Burası biraz sıkıntılı muhtemelen.
Just fucking perfect.
Oh, fuck, you hear that? Sirens. Fuck the cops.
Koş koş koş.
T, hit the shutter switch.
Move! We're coming through! They answered the wrong call!
Get in their faces.
İkinci araç da geldi.
Don't be an idiot!
Oo.
Wrong profession!
I ain't laying down for them.
What the fuck is this? Back the fuck down!
Şuradan bir çıkalım mı?
Fuck these guys.
Who snitched? If I'm gonna die, I'm gonna die breathing right.
Evet, 3 karakter de burada.
You shouldn't have been a cop.
Move! Move! Move!
Drop it, prick!
Şurada polisler kaldı.
Get out of the way!
Dumb fucking cops!
Asshole! Get down! Blame the pricks who called you out here!
Diğer vatandaş nerede?
We bring it to them!
Kişi daha var galiba. Ateş ediyor mu? Ha, şuradaymış.
Let's get out of here.
Diğer vatandaşlar da geldi. Hadi çıkmamız lazım, hadi.
Hadi abi.
Can't be many more cops in this town. Bring 'em! This is fucked, man. The thing is blown. I got my share.
Abi yürüsene.
It's still wide open.
Car's up here. Let's go.
Move! Come on!
The kid might have failed.
Eyvah. Bunun silahı mı bitti? Ne oldu?
This wasn't in the job description.
Bir dakika. Altla mı geçiyorduk? Evet.
Let's go. Get to the car.
Diğer vatandaşlar mı geldi? Hadi kaçmamız lazım. Hadi. Saklan saklan. Kimse kalmadı herhalde. Yok, bir tane polis kalmış. Kafayı bir çıkart.
Let's move. Come on.
Evet, indirdik galiba.
Every man for himself.
Hadi abi, diğer polisler gelmeden biz kaçalım. Eyvah. Koş koş koş. Kim kullanacak arabayı?
Get in here.
F tuşuyla biniyoruz.
Did you see that shit? I fucking put that bitch's face against the glass.
Bakalım. Direksiyonu ayarlamıştım.
Did you see that? Yeah, you're a real stallion. Woo!
Moraller bozuk tabi. Polis peşimize takıldı şu an.
Fuck, how'd that happen? Go, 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 go! Jeez, I think they're gonna...
Oo.
Oh, fuck! Fuck, yokels want it!
Eyvah. Adam vuruldu.
Ah, guy's a dick.
Bundan sonrası kontrol bizde mi? Of.
Come on, let's get to the chopper.
Abi bir dakika, direksiyon.
We move quick, we can beat the train.
Heh, şimdi devreye girdi.
We're getting there!
Bir an nasıl yani dedim.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes On it.
Mike?
I say there's a chopper, there's a chopper. We stick to the plan, we're home free. Cops coming our way!
Be cool.
Hop.
They ain't made this car yet.
Biraz sakin gidelim ki kaza yapmayalım. Kaza yaparsak bunlar bizi yakalayabilir.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right!
Yolu mu kesmişler?
Beat the train, man!
Eyvah. Nasıl geçeceğiz? Abi şuradan biraz... Of tamam. Tam ortasından. Bir dakika. Rota dışına çıktık. He, sağdan gidecektik. Direksiyon sakin. Titreme. Tab tuşuna tekrar başlat diyor. Yani yeniden dene.
Come on, let's get to the chopper.
Sağdan gireceğiz.
We move quick, we can beat the train.
We're getting there. Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Sarı noktaya varmamız gerekiyor.
Cops coming our way!
Be cool. They ain't made this car yet. Mike?
I say there's a chopper, there's a chopper. We stick to the plan, we're home free.
Abi biz helikoptere falan bineceğiz galiba.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right! Beat the train, man!
Buradan mı sapacağız? Aynen. Sap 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 sap. Of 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 of. Tren geliyor. Of.
Jesus!
Of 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 of.
You guys all right?
Atlattık mı?
Fuck! Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
No, hey! Stick to the plan.
What?
Stick to the fucking plan. Come on.
Evet. Ben zaten burada argo konuştukları için bu oyunu istememiştim. Neyse yapacak bir şey yok artık. Oynadık.
Where the fuck's the chopper? Fuck.
Oo, burada da tuzak var.
Stick around back.
Ah! The fucking fence!
Eyvah.
Someone must have fucking talked!
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
Abi saklansana.
I'm hit. Oh, Jesus. T, you gotta get out of here.
Bir dakika.
I'm gonna leave you, Mikey!
Alt tuşuna basalım.
Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out.
Yok. Kontrol burada bizde değil.
Just go.
Aa, polisler de geldi.
No! Come on! Come on! Fuck you, buddy! I'm standing here! Finish me! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Kill me, you prick! Fucking die! All of you!
Of. İyi sıkıştık yalnız var ya.
You, hey!
Where's the chopper?
Yani rehine aldık.
Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back!
Gelirsen vururum diyor.
Go! Go!
Başlangıç bayağı bir heyecanlı yalnız.
Michael
Michael.
was not always a good husband, not always a good citizen.
Michael öldü. Ama aslında ölmedi mi?
He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with two thieves.
Allah rahmet eylesin.
So perhaps we should not judge. We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael was like anybody else. Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend.
Aslında ölmedi. Michael burada gördüğünüz gibi. Evet, ilk bölüm bu şekilde. Otomatik kaydetme olacak mı? Evet diyelim.
Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor?
Bu kimliğini falan değiştirdi. Farklı birisine büründü tabii.
No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed.
Bir dakika, psikoloğa gelmiş bu.
And what about you?
Aynen.
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
Maşallah. Uyuşturucu.
They got me right fucking here.
Banka soymuş.
The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
I think I just did.
Oh, well, I think that's all we have time for.
Evet, saat doldu.
The same time next week?
I guess. Oh, I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Evet. Başlangıç bu şekildeydi. Oyun bundan sonra başlıyor tabi. Evet, başlangıcı böyle bitirelim biz. Dediğim gibi eğer istiyorsanız bunun serisi gelecek. Her şey diğer oyunlar gibi seri halinde yapacağız. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.